Çağrı duymadı da ben de orayı.
Sen arkaya gitmek istemiyorum.
Arkaya git, ay kime evleri, benim evim yıkılıyor. Yıkılacak evler benim.
Tamam, sen nereye gideceksin?
Evime gideceğim, evimi toplayacağım.
Sen
Gel, geliyor Sayın Bakanım, geliyor. dört çarpı dört araç getiriyor. Bu girememiş. Bu girememiş, dört çarpı dört geliyor.
Komutanım sen de. Tamam. Geliyor. Bir büyük felaketten kurtulduk. Şimdi evine gidecek. Gideceksin, sen hemen dört çarpı dört bir araçla getirecekler. Tamam mı?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sen bu... Hadi aleyhinde konuşuyordun, şimdi konuş.
Ya annem artık konuşmuyordum ya, var ya. Allah'ım ya, hepiniz on sana diyor, sen onu diyor. Arada kalan ben oluyorum.